Enflasyonu açıkladı ya TÜİK. Bu veri sizi şaşırttı mı? Ee, komik mi buldunuz?
Şimdi e, TÜİK'in enflasyon verilerine ilişkin pek çok dava sürecinin yürüdüğünü biliyorsunuz.
Gerçekçi mi buldunuz?
Açılan davalar var. Mahkeme tarafından talep ediliyor olmasına rağmen madde sepetinde yer alan ürünlerin fiyatlarını TÜİK paylaşmıyor. Çünkü e, biz burada giyim ayakkabı diyoruz ama onun detayına baktığınızda işte çocuk ayakkabısı, kadın bluzu, işte erkek gömleği falan gibi e, ürün fiyatlarından bu e, ortalama hesaplanıyor. İşte biz bilmiyoruz bir erkek gömleğinin fiyatını kaç lira alarak endekse dahil ettiklerini. İşte yıllardır süren daha e, TÜİK ben de bilmiyorum diyor.
Bir tek TÜİK biliyor.
Ben o tür verileri saklamıyorum diye açıklama yapıyor. <laughs> E, ama biz olduklar.
<laughs> O da bilmiyor.
Buradan şunu ifade edeyim. Biz iktidara geldiğimizde geçmişe dönük olarak bu verilerin tamamını e, oturup bir şeffaf bir biçimde kamuoyuyla paylaşacağız.
Şimdi bu